Arkadaşlar, YouTube'da bugün ikinci videomuz. <laughs> Yanımıza bir kere de daha aldık. Buna bak, buna bak oğlum. Herkes seni izliyor.
Bu kadar abone çok fazla yani.
Adam Antalya'dan İzmir'e getirdik. Ne için? Ne için?
Alsancak'ta yürümek için.
<laughs> Sen ne için geldin oğlum buraya?
Ben okumak için geldim.
Evet.
Ama olmadı. Başaramadık.
Neyi başaramam.
<laughs> Evet arkadaşlar. Abone olmanıza gerek yok. Beğenin. Para kazandıracak şeyler yapın. Gerisi önemli değil. Hadi iyi bakın kendinize.
Her like 1 TL.
<laughs> Ah. Evet arkadaşlar, biraz önce videoyu bitirmek istedim de bir şey düşündüm ondan sonra. Oğlum bitiremem lan. 30 saniyelik video mu olur amına koyayım? 1 milyon kere izleseniz zaten 3 dakika yapmıyor. Bizim çok izlememiz lazım. 4 saat izlememiz lazım. Pardon, 4000 saat. Onun için boş muhabbetlere devam ki. İzmir'de yürümeye devam ki.
Ulan biraz reklam Bartol'u gel.
Vartolu mu? Vartolu geliyormuş.
Şuraya da geçelim. Tramvay.
Buraya da geçiyoruz. Tramvay. Tramvay yeri değil ki oğlum bura.
Nasıl tramvay yani?
Ray bile yok oğlum, sen mal mısın?
Mal mısın harbi?
Tramvayla görürsünüz birazdan geçince.
<laughs> Oğlum tramvay değil lan o küçük şeylerden. Neyse ya hadi. Böyle parça parça atacağım. Arkadaşlar, geceyi tamamladık, eve geldik. İki tane hatun attık. İşte neler var neler var neler var dedik. Çıldırdılar kudurdular. Adamlar önümde yatıp bakıyorlar. <laughs> Şaka yaptık oğlum, şaka yaptık, hemen inanmayın lan.
Senin için diyorum abi.
Bizim yanımızda ne ararlar?
Nuri.
Biz sap geldik, sap gideceğiz. Şuna baksana. Armut bildiğin. Bu arada sonunu getirmemişsin, hadi size güle güle dememişsin. Aslında güle güle de demek istemiyorum. Yani beğenin, abone olun. Bizi zengin edin, anlatabiliyor muyum? Sizi zengin edin ki biz gezebilelim. Siz de izleyin işte. O mesele. Hadi. Paka.